Bak şimdi arabanı topladık. Bir şey göstereceğim. Sesi dinleteceğim. Çık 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 sesi duyuyor musun bilmiyorum. Kuş sesi gibi. Şimdi yakından şey yapayım. Burada şarj dinamosunun bilyası var bak ucunda. Duyuyor musun sesi bak? Bunun ya gergisi ya da şarj dinamosunun ucundaki bilye bozuk. Onu da elektrikçiye yaptıracağım. Bak ben arabanı toparladım. Hem videosunu da çekmiş olayım. Güzelce tertemiz. Onu fark ettim. Bunu şey yapayım. Bilmiyorum daha önce var mıydı yok muydu da bilmiyorum ben. Ekstra bir masrafımız daha çıkmış oldu yani.